Ekonomiyi konuşuyoruz. Nasıl durumlar?
Ekonomi berbat. Yani ekonomi iyi diyenin aklından şüphe ederim.
Evet, diyorlar abi, ekonomiyi diyorlar.
Ya diyen var, herkesin görüşü farklı. Benim görüşüm de ekonomi yani kötü demiyorum, berbat diyorum. Yani Neden?
Neden abi?
Erdoğan zaten üniversite mezunu değil. Google'a bile Recep Tayyip Erdoğan yazıldığı zaman hangi üniversitede okuduğu yazmıyor yani, çıkmıyor. 2-3 tane oğlu var. Hiçbiri askere gitmemiş. Yani milliyetçiyim diyor, oğulları askere gitmedi. Onun dışında bir sürü sema hastası bebek var. Her meydanda sema hastası bebek var. Yani çıkıyor ben vatanseverim diyor, milliyetçiyim diyor ama Erdoğan bir milliyetçi değil. Erdoğan zengin yandaşı, fakir düşmanı. Yani nerede bir holdingçi varsa Ali Ağaoğlu, Ahmet Ağaoğlu gibi. Mesela Ankara'da geçen gün bir tane eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı, evet.
Sinan Ateş.
İki tane çocuğu vardı. Yani faili meçhule gitti. Bunlar gelince dedi ki artık faili meçhul cinayetler olmayacak. Diyarbakır Baro Başkanı Tahir Elçi, yani koskoca avukattı, baro başkanıydı. Çoluk çocukları vardı. Faili meçhule kurban gitti. Eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı faili meçhul cinayete kurban gitti. Yani Erdoğan, değiştireceğiz Erdoğan'ı ya. Erdoğan ülkeyi yönetmiyor.
Peki muhalefetten umutlu musunuz?
Türkiye'de
Muhalefet değiştirebilir mi bu düzeni?
Bu da ayakkabı çıkarttı.
yani muhalefet o da zaten yarısı AK Parti'den gelen, Deva Partisi AK Parti'den geldi, Gelecek Partisi AK Parti'den geldi. Yani ben hiçbir partili değilim. Ben vatansever bir insanım. Vatanını, askerini, polisini, bayrağını seven, milletini seven bir insanım. Yani gelecek olanlar da Erdoğan gibi olacaksa hiç gelmesin. Yani ben şahsen İmamoğlu'na verdim belediye seçimlerinde. Yarın seçim olsa yine İmamoğlu'na vereceğim. Mansur Yavaş olsa yine vereceğim. Ama ilk başta hepsi gelince diyorlar ki biz 40 yıldır Türkiye'de bir savaş var, iç savaş var diyorlar. İşte asker ölüyor, polis ölüyor. Bunun önüne geçeceğiz diyorlar. Artık anneler ağlamayacak diyorlar. Erdoğan 20 yıldır ülkeyi yönetiyor. Her gün asker polis cenazesi geliyor. Hani sen artık anneler ağlamayacaktın? Yani Süleyman Soylu çıkıyor diyor ki 10 tane terörist kaldı, 20 tane kaldı, 5 tane kaldı, 100 tane kaldı. Böyle insanları kandırıyorlar. Yani her gün asker polis cenazesi geliyor. Hangi saraydan, hangi villadan asker cenazesi geldi? Bakıyorsun hepsi gecekondu, hepsi gariban.
Yavaş yavaş da yanaşıyorlar ağır Mercedesleriyle, değil mi?
Ya tabii yani ya zaten Sedat Peker yıllardır bunların arkadaşı değil miydi? Mitinglerde oluk oluk kan akıtacağız demiyor muydu? Yani bunların her türlü pisliğini biliyor. Adam şimdi çıktı yurt dışında bütün pisliklerini söylüyor yani. Diyor ki Erdoğan şöyle böyle yaptı. Onların emriyle şu AK Parti milletvekilinin emriyle şöyle böyle yaptık. Şunu öldürdük, bunu tehdit ettik. Yani Erdoğan gariban yandaşı değil. Fakir şey değil. Diyorlar ki yol hastane yaptı. Ya yolun benim cebime bir faydası var mı? Yani benim çoluk çocuğuma bir faydası var mı? Yani kalmış ki 1.
Bizim paralarımız.
yüzyılda yaşamıyoruz. 10. yüzyılda yaşamıyoruz. 21. yüzyılda yaşıyoruz. Millet uzayda yaşam arıyor. Bunlar diyor ki yol yaptı. Ya yol zaten yapacak. Zaten çöpçünün görevini temizlemek. Onun görevi. Cumhurbaşkanı görevi nedir? Yol yapmak, hastane yapmak, vatana hizmet etmek.
Peki hangisi yaptı bu hastaneyi? Ben sana bunu sorayım.
Ya hastane 100 sene önce de vardı hocam.
Ben sabahtan beri susuyorum. Bak sabahtan beri susuyorum. Ben koyu Tayyipçiyim ben.
Tamam, doğru.
Hangisi yaptı bunu?
Ben devletçiyim. Ben Tayyipçi hiçbir...
Ben devletçiyim abicim, ben de Tayyipçiyim.
Doğrudur.
Sen de bana bunu söyle.
Doğrudur.
Hangisi yaptı hastaneyi?
Hastane Ecevit zamanında da yapıldı.
SSK'yı batıran kim abi?
Ha? Ya şimdi SSK'yı nasıl?
SSK'yı batıran kim? SSK'yı Abicim yolları sen diyorsun ki bana dur bir saniye.
Ya Özal zamanında da hastane. Baba. Tamam.
Yolları diyorsun.
Tamam. Şimdi baba.
Yolları diyorsun ki sen bana. Yolları Yapmak zorunda diyorsun. Sen diyorsun ki yolları diyorsun, Tayyip yapacak, tabii ki yapacak diyorsun.
Turgut hocam bir dakika, bir dakika tamam. Bana mikrofon uzatmadan konuşabilir miyim?
Bak bir saniye abicim, yollar diyorsun Tayyip yapacak diyorsun. Tabii yapacak. CHP yol yaptı mı?
Şimdi yarın gelse yapmayacak mı? İmamoğlu şu an şimdi Büyükşehir sen sayfası takip ediyor musun Instagram'dan?
Kim yapacak? Abi İmamoğlu ne yaptı ya? Abi ne yaptı İmamoğlu? Abi İmamoğlu kim ya?
Onun bütün projeleri
Bir açalım mı projelerini?
He? Aç projesini görelim.
bir
İmamoğlu ne yaptı abicim?
ya İmamoğlu zaten bak sadece tamam sen dedin ki ne yaptım ben sana cevap vereyim bak.
Abi yapılan bana bak konuşuyoruz bu arada şimdi. Konuşuyoruz bu arada şimdi. Konuşuyoruz.
Ekrem İmamoğlu sadece belediye başkanı meclis AK Parti'de.
İmamoğlu'nu bana ne yaptığını söyle.
Adama hiçbir yetki de verilmiyor.
Abi bak sen bana dinlemiyorsun ki İmamoğlu'nun bana ne yaptı?
Şu an bak Ekrem İmamoğlu geldiği zaman Akbil 2,5 TL'ydi. Şu an 10 TL oldu. Bunu yapan da kim? AK Parti. Çünkü meclis AK Parti'de. Ankara Büyükşehir Belediyesi de AK Parti'de.
Ya adam açlıktan ölüyor AK Parti diyor. Karnı doymuyor AK Parti diyor.
Yani
Yemek yemiyor AK Parti diyor. Senin yemeğini de mi AK Parti verecek abi? He, ekmeğini de mi AK Parti verecek?
AK Parti bir de savunanlar var ya.
Senin yemeğini de mi Tayyip verecek? Abi ben anlamadım ya.
Benim bir tane Trabzon, benim bir sürü arkadaşım var.
Abi ben gencim bak ben. Abi bir saniye dur. Ben bir saniye bir dur abi.
Tamam bana mikrofon uzattı kardeşim, konuşabilir miyim?
Bak.
Benden sonra sen konuşursun. Bir dakika tamam.
Tamam bak ben bir gencim. Ben bir genç.
Sakin ol, bağırmana gerek yok.
Sen niye bağırıyorsun abicim devlete kapatıyorsun?
Bir sakin ol. Tam devlette değil.
He.
Ben devletçiyim.
Devlete değil, hükümeti eleştiriyor. Devleti burada kim? Hayır, bir dakika, bir dakika.
Değil bir kere. Devletle partileri ayır.
Devletle hükümet ayrıdır. Şu
Şu anda
HDP devlet değildir.
an devlet şey yap.
bak Tayyip Erdoğan diktatör olsa, bak Tayyip Erdoğan diktatör olsa, abicim Tayyip Erdoğan diktatör olsa siz burada böyle kafadan yaşayamaz.
CHP devlet değildir. AK Parti devlet değildir. Bir kere bunu ayırmayı bil. Biz siyasetçidir sadece.
He. He. Abicim vatan ayırmayın. Vatan ayırmayın. Tayyip Erdoğan diktatör olsa tamam görelim. Ne yaptığını görelim abicim. Ne yapmış?
Yenilenen yere batan sarnıcını açtık.
İyi.
Halk ekmek fabrikasını açtık.
Konuştukları kelimelere dikkat et.
Kartal Maltepe'de altyapı projelerimizi açtık. Eyüp Sultan Halk Sağlığı Merkezi'ni açtık. Yenilenen Asude Hanım Türbesi'ni ziyarete açtık. Buyur abi bak bir sürü projesi var. Bak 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 bak.
Şimdi şöyle bir şey var.
Görüyor musun? Şimdi biz Erdoğan'ın bakkalda kaça bakkaldan kaça alıyorsun?
Halk ekmeği bedava dağıttı mı ablacığım? Efendim?
Bakkaldan kaça alıyorsun?
5 TL.
Halk ekmekten kaça alıyorsun?
3 TL'ye alıyorum.
Niye halk ekmekten?
Halk ekmeğinden Tayyip Kadir Topbaş Belediye Başkanı iken kaç alıyorduk?
Sen halk ekmeğin para ekmek alıyorsun ama.
Kadir Topbaş Belediye Başkanı iken kaç alıyorduk? 75 kuruş alıyorduk değil mi?
Türkiye'de Türk, Kürt kardeştir, sağcı, solcu kardeştir, devrimci, ülkücü kardeştir ama bunlar geldi, insanları ayrıştırlar.
Çalışma fabrikayı söylüyor bana.
Burası Bağcılar. Bağcılar'da geçen bir tane genç annesini feci şekilde katletti. Bu kimin döneminde oldu? Yeni Türkiye dedikleri Erdoğan döneminde oldu. Yeni Türkiye böyle. Her gün 2-3 tane kadın katlediliyor. Kadın cinayete kurban gidiyor. Onun dışında annesini katlet...
Abi Tayyip mi cinayet ediyor bunlar? Abi bunlara Tayyip mi? Abi bunlara...
Bir dakika. Tam yönetim.
Abi konuşuyoruz şu anda biz seninle.
Sen evinde baba, sen evinde huzursuzluk varsa evin reisi baba annedir.
Abi bende de huzursuzluk yok. Abi huzursuzluk yok benim evimde.
İyi yönetmiyorsa
Ben Tayyipçiyim. Ailem de Tayyipçi. Huzursuzluk yok benim evimde abi.
kardeşim ben devletçiyim, bayrakçıyım.
He?
Ben Tayyipçi değilim.
Ben de devletçiyim, bayrakçıyım. Ben Tayyipçiyim abicim.
Kılıçdaroğlu'cu da değilim.
Ben Tayyipçiyim, Tayyipçiyim.
Tamam Tayyipçi olabilirsin, Tayyipçi olabilirsin.
He.
Evet, tartışmayın.
Ya sen dersin ki Tayyip iyi yönetiyor.
Abi sabahtan beri diyorsun ki Tayyip
Ben diyorum ki iyi yönetmiyor. Baba.
Abi eleştirmesin mi?
Erdoğan yapacak.
Ya ben
Eleştirebilir.
Abi Kılıçlar Allah Allah.
kardeşim Allah değil ya, peygamber de değil ya. Ben vatandaşım.
Sen abi sen diyorsun ki tamam sana tek bir şey söyleyeceğim.
Ben her insan eşittir, her insan da özgürdür. Bak Erdoğan benim peygamberim değil, Allah'ım da değil.
Halk ekmeği fabrikası nerede? Halk ekmeği fabrikası nerede?
Sevmek zorunda da değilim kardeşim.
Halk ekmeği fabrikası nerede abi?
Bak diyorlar ki eskiden Kılıçdaroğlu zamanında diyorlar ki millet tüp kuyruğuna giriyordu.
Açtığınız fabrika nerede? Açtığınız fabrikayı söyle bana. He. Fabrika yok. Fabrika meydanda yok ya.
O zaman Kıbrıs Savaşı vardı. Yani bütün devletler bize şey uyguladı, yaptırım uyguladı. Bir de tüp kuyruğu. Şimdi millet ekmek kuyruğuna giriyor ya. Halk ekmek kulübelerine gidiyorsun.
100 metre kuyruk var. Türk halkı şerefli bir halktır. Öyle ekmek kulübelerin sırasında 100 metre sıraya girmeyi hak etmiyor. AK Parti savunan insanlara dünya kadar yardım yapılıyor. Bak ben Yeni Bosna'da doğdum, büyüdüm. Yeni Bosna şu an Bahçelievler AK Parti Gençlik Kolları Başkanı Trabzonlu Enes. Yani benim arkadaşımdır. Benim bir sürü arkadaşım var. Daha 20 yaşında emekli yapmışlar ya insanları. 30 yaşında emekli yapmışlar ya.
Tayyip mi yapmış bunu?
Tayyip mi yapmış?
Ya AK Parti'ye üye insanlar çoğunu emekli yapmışlar.
Ben de
30 yaşındalar emekli yapmışlar.
ablacığım bak onu dinliyorsun.
Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu.
Bak bak bak. Beyefendi 20 yaşında da AK Parti kim?
20 yaşındaki 30 yaşındakini. Kanıtla abi.
Kanıtlayabilirim.
Kanıtla, ben de gidip oyumu CHP'ye vereceğim.
Kanıtlayacağım.
Gel kardeşim gel.
Ya herkese
Sen kanıtla abi.
Sen şimdi
verebilirsin. Ben demiyorum CHP'ye ver.
Ben burada konuşurum bir dakika. Sen şöyle söylüyorsun. Diyorsun ki 20 yaşında 30 yaşındaki insanı emekli oluyorsunuz.
Doğrudur. Benim tanıdığım var. Doğru.
Ben de gençlik kollarındayım bak.
Kendini engelli göstermiş. Hiçbir şeysi yok abi.
Silivri'deyim bak. Silivri Gençlik Kolları'nda yönetimde yer alıyorum abi. Senin dediğin gibi muhabbet yok. Senin dediğin gibi para akışı da yok abi. Ben bak cebimdeki parayı göstereyim bak.
Tanıdığım var, tanıdığım var, tanıdığım var, tanıdığım.
Gel abim. Gel abim cebimdeki parayı.
Tanıdığım var.
Ben ekonomiyi sordum.
Tamam ben
ekonomiyi soruyor.
Abi konu bir gitti bir.
söyleyeyim. Ben son olarak bir şey söylemek istiyorum. Ekonomi kötü. Erdoğan ülkeyi yönetmiyor. Ekonomi berbat. Erdoğan'ı bu seçimde göndereceğiz, göndereceğiz, göndereceğiz.
Tamam, kim gelecek? Kim gelecek? Ablacığım bir saniye dur, bana bir tutsana, sen hiç tutmuyorsun ki.
Bir söz var. Diyor ki
Sen anlamadım ben seni. Tamam, sen kime oy vereceksin abi?
ben mi?
Bana oy vereceğin adamı söyle.
Erdoğan'ın karşısında kim olursa ona vereceğim.
He belli.
Erdoğan'ın karşısında sen kime veriyorsun belli.
Abi oy vereceğin adamı söyle bana. He? Altılı.
Tamam kime veriyorsun belli seninki.
Abi altılı ganyana mı?
Benimki de belli.
Abi.
Sen Erdoğancısın, ben Erdoğan.
Abi altılı ganyana mı oy vereceksin abi?
Altılı ganyan ya konuşmana bak ya.
He?
Altılı ganyan ne ya?
Abi sana altılı ganyana mı oy vereceksin?
Altılı ganyan ne ya? Sen
Abi bunlar vatan.
Abi istediğine ver.
çok altılı ganyan oynuyorsun ki altılı ganyan diyorsun.
Altılı ganyan vatan haini.
Sen demek ki çok kumar iddia oynuyorsun ki altılı ganyan diyorsun.
Halk ekmeğini açamamış, halk ekmeğini. He.
Sen kime vereceksin?
Abi halk ekmeğini aç. Ben Tayyip'e vereceğim abi.
Ben vermeyeceğim. Vermek zorundayım kardeşim.
Ben Tayyip'e vereceğim. Ben sana verme diyorum kardeşim. He?
Ben vermek zorundayım.
Bak ben sana abi diyor konuşuyorum bak, saygılı ol.
Ben diyorum ki Erdoğan'ın karşısında ne?
He. Ben sana abi diyor konuşuyorum bak, saygılı ol.
Şöyle bir uzak
Tamam sen benim
He.
duralım şöyle.
kardeşimsin.
Ben sana Allah Allah abicim.
Ben seni büyüğüm, senin saygılı olman lazım.
Bak bak.
Benim de sana sevgi göstermem lazım.
He.
Sen diyorsun ki altılı
He.
Biraz sakin ya, istediğini
ganyan, altılı ganyan ne bir kere?
Abicim bu he.
Senin konuşman çok yanlış.
20 sene verdi ne oldu?
Bunlar
Altılı ganyan ne?
20 sene, yani 20 sene bu yönetiyorsa ne oldu?
nasıl ne oldu abi?
Ne oldu?
Erdoğan baba
Abi bu adamın yaptığını kim yaptı ya? Kim yaptı abi?
Kimin yaptığını? Ne yapmış?
Ya bize
Hastaneleri bu adam yaptı.
Ha?
Yolları bu adam yaptı.
Aynen öyle. Aynen aynen.
Abi hastaneye gidemiyoruz.
Aynen. Aynen doğru söylüyor.
Hastaneye. Ha.
Doğru söylüyor. Millet açtan ekmek bulamıyor ekmek.
Hastaneye çıkamıyorduk abi.
İş yok ya.
Ekmek bulamıyor abi.
Ha. Ekmek bulamıyor.
Nasıl ekmek bulamıyor?
Tabii
Göbeğine bak.
Randevu alabiliyor muyum?
Abi vallahi ben tokum abi, ben tokum. Ben tokum. Allah'a şükür 4 tane dairem, binam da var, evim de var, arabam da var. Ben koyu Tayyipçiyim abi.
Abi sen niye sinirleniyorsun?
He.
Neden sinirleniyorsun?
Ben koyu Tayyipçiyim. He.
Adam doğru söylediği için.
Bana bir bak abi, sinirlenme.
Abicim ben sinirlenmiyorum ablacığım. Siz Tayyip'e he.
Son bir şey söyleyebilir miyim? Son bir şey söyleyebilir miyim?
Abicim.
Fethullah terör örgütü FETÖ darbe yaptı, yüzlerce insanımızı katletti. Muhalefet diyor ki FETÖ'nün siyasi ayağı araştırılsın. FETÖ darbe yaptı. AK Parti Erdoğan niye bunu reddediyor arkadaşlar? Bunun bir mantığı var mı?
Ben dinliyorum. Tamam dinliyorum ablacığım.
İnsanların üzerine tank sürdüler. Bomba yağdırdılar. Yani parti fark etmez. Muhalefet diyor FETÖ yaptı, FETÖ.
Tayyip demiyor
Diyorum ki yüzlerce insanımızı öldürdü. Ben de bak AK Partici olmadığım halde ben de havalimanına gittim. Arkadaşlarımla beraber. Çünkü darbeye karşıyım. Ben de ölebilirdim. Diyorlar ki FETÖ'nün siyasi ayağı araştırılsın. Erdoğan diyor ki yok. AK Parti diyor yok. Sabahtan akşama kadar HDP'ye sallıyor.
Demiyor. Öyle bir şey demiyor.
Abi kamerayı kapatma.
Demeyen bir şey burada konuşma.
Sabahtan akşama kadar HDP'ye sallıyorlar. Terör örgütünün siyasi ayağı diyorlar. Dün HDP'nin ayağına gittiler, kucaklaştılar. Bu nasıl bir zihniyet?
Rica edersen. Bakınız, Recep Tayyip Erdoğan'ın yapmadığını ben yapacağım. Ona yaptırmadığını ben yapacağım. Direksiyonu 180 derece kıracağım. Partimi de getiriyorum size. Beni göreceksiniz, ben arkada kalacağım. Ben paraya bir şey bana yok. Ben Cumhurbaşkanı da olmayacağım ben. Ben akıl vereceğim ben. Ben Tayyip'in yapamadığını, ona yaptırmadığını ben yapacağım.
Tamam abi, teşekkürler.
Kefenimi giydim. Para bende işlemez. Ne döviz, ne euro, ne dolar da bu devlette burada.
Adam her şeyi yapıyor zaten.
Göndereceğim. Ne yapmış?
Abi
Tamam abi, teşekkür ederim.
Ettirmiyorlar.
bir şey söyleyeceğim.
Sizin refahınızı kaldıracağım.
Kardeşim iç.
Bak bir dakika, tamam.
Mesela dedi ki işte Fethullah Gülen'in siyasi ayağı araştırılsın dedi. AK Parti MHP oylarıyla reddedildiğini söyledi. Neden reddetti diye sordum.
Yüzlerce insanımız hayatını kaybetti.
Yüzlerce insanın hayatını AK Parti mi kaybetti abicim?
Tamam.
Ben bir şey demiyorum. Ama Tayyip'in yaptıklarını görmemiz lazım ablacığım. Görmemiz lazım. Hepiniz gözünüz
Söyleyeceğim.
Tamam.
Hastanelerden randevu alabiliyor musunuz?
alıyorum. Rahatlıkla gidiyorum.
Kaç gün?
Yollardan, geçmediğiniz yollardan para ödüyorsunuz, haberiniz var mı?
Ödeyeyim, kim yaptı? Ablacığım işte abla 700 lira değil, ben 10 milyar ödeyeyim. Ya kim yaptı ya? Ödeyeyim ablacığım ya.
Ya niye ödüyorsun? Neden ödüyorsun?
Yollardan en çok onlar geçiyor biliyor musunuz?
Neden ödüyorsun? Hastaneye gidiyorduk eskiden.
Yazlığa gidenler geçiyor.
Muayene olup geliyorduk. Şimdi randevu alamıyoruz.
10 dakika içinde, 10 dakika içinde.
Niye ben aldım ayrı?
Şimdi bir ay
Alamıyoruz. Hayır.
Oluyordunuz ya.
15 gün içinde alamıyorsun.
Sen almışsın, ben alamıyorum.
Tamam benim ayrıcalığım ne ya?
Yani tamam, herkesin düşüncesi kendi.
Abla benim annem 65 yaşında hastaneye gidiyor. Sıra beklemeden muayenesini olup hastaneden çıkıyor.
Aynen.
Ben
Ona
Biz hangi çağdayız? Hangi çağdayız? Sen onu biliyor musun? Ha, bu çağda hastaneye gitsen eğer şey olamazsan, meyane olamazsan demek ki siz zaten bitmiş.
kolay gelsin.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Ha.
biz bu çağda muayene olamayacağımız tek siyasi parti CHP.
Randevu sen git bir ayda, 3 ayda bir randevu alamıyorsun.
Tek siyasi parti CHP. Kemal Kılıçdaroğlu bizim başımıza gelse Allah korusun bizim başımız yanar.
Ya hiçbir şey olmaz.
Yanar dayıcım.
Hiçbir şey olmaz, korkma.
Adam SSK'yı batırmış ya. Biz bu adamdan ne bekliyorsun dayı sen? He sen bu adamdan ne bekliyorsun ya?
Onlar ajansa sana söylemişse sen de onu söylüyorsun.
Sen bu adamdan ne bekliyorsun dayı?
O zaman Selahattin Demirtaş gelsin başa.
He? Kim gelsin?
Selahattin Demirtaş gelsin.
<laughs> Onu bilemem.
Yıl kaçta batırdı SSK'yı?
He.
Yılını söyle.
SSK'yı mı batırmış?
Yok.
He.
Hangi yılda batırdı SSK'yı?
He.
Kim?
Bir dakika. Diyor ki SSK'yı batırdı.
SSK'yı batırmışsa Selahattin
Sen gençsin, delikanlısın.
Evet.
Sana kurban olurum. Bak ben kardeşime söyleyeyim. Bak benim eşim 7 milyar maaş alıyor, tamam mı?
Evet ablacığım.
Tek başına çalışıyor. Dur kardeşim, tartışmaya gerek yok.
Yok ablacığım, ben tartışmıyorum, buyur.
7 milyar maaş alıyor. 1,5 milyar. Ben akşam yattım, sabah 4,5 milyar kiram oldu. Bir dakika ben bir söyleyeyim kardeşime.
Tamam buyur ablacığım.
Tamam. Ben bu ayakkabıyı 3 gündür ben geziyorum ayakkabı, ucuz ayakkabı bulmak için.
Teyze onları Erdoğan yapmadı.
Bir dakika.
Onları fırsatçılar yapıyor.
O Erdoğan demiyorum. Erdoğan demiyorum.
Onları fırsatçılar yapıyor.
Fırsatçılar için diyorum.
Ablacığım, ablacığım.
Fırsatçılar.
Ablacığım siz her şeye Erdoğan'a suç atıyorsunuz.
için diyorum. Hayır ben atmıyorum.
Bak ayakkabı Erdoğan, kira Erdoğan.
Hayır, hayır bak bir dakika.
Ya her şey fırsatçılar yapıyor.
Hayır o benim başımın tacıdır. Ben şey yapmam bak. Başımın tacıdır. Ben de oyum.
Evet.
Ama geçim sıkıntısı gerçekten çok zor. Şuna bir el atmaları lazım.
Yavaş yavaş Türkiye, yavaş yavaş yavaş
Ablacığım yavaş yavaş. Bak
Yavaş yavaş
yavaş.
bakın
kurban olayım.
Adam ne dedi?
Adım attım, dolmuşa bindim. Bir dakika. Biri diyor ya bir dakika, bir dakika. Ben demiyorum. Dolmuşa bindim, tamam mı? Yer alacağım. 1, 2, 3, 4. Suriyeli. Ya kaldır, yav yav yav. Ne yav yav yav? Kaldır şu çocuğu. Şu çocuğu kaldır, ben hasta bir insanım. Kalp hastasıyım. Şunu kaldır. Yav yav yav. Zukkumun dibi yav yav yav. Ne yapayım ben?
Ablam sana bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Tayyip 15 bin lira yapsaydı şu anda asgari ücreti. Memurlar da 30 bin alsaydı. 7. ayda Temmuz'da.
Ya fırsatçılar çok. Fırsatçılar çok. Bak her şey Tayyip'in üzerine atıyoruz ama yok. Öyle bir şey yok.
Beni bir dinleyin.
Ben kardeşime ne diyorum? Bir dakika, ben söz hakkı benim mi? Ben söz hakkımı kullanayım mı? Benim başımın tacı mı? Ben şey diyorum. Ben kardeşime diyorum.
abi orada
Ve geçim çok zor.
Bir saniye.
Geçim çok zor.
onu
Ben 20 milyona yumurta alığım var. Bak ben
Bunun sebebi kim? Size söyleyeyim ben. Sebebini söyleyeyim size.
fırsatçılar.
Hayır, fırsatçılar değil. Amerika dünyayı idare ediyor. Siz hala bunu görmediniz mi? Hayır. Bakınız.
Kardeşim şu market 100 milyona veriyorsa o ona bakıyor 200'e veriyor.
Tayyip.
O ona bakıyor 300'e veriyor. Ben geçim derdindeyim şu an.
Tamam, size müjde veriyorum.
İki çocuğum, bir dakika abicim.
Allah size müjde vereceğim.
İki tane çocuğum var benim. Biri üniversite okuyor. Tamam mı? Bir dakika kardeşim. Ben 12 milyar üniversite için dershaneye verdim. Yemin ediyorum ertesi gün ekmek param yoktu. Mecbur değil miyim çocuğumu okutmaya?
Tamam, haklısınız, bir şey demiyorum.
Mecburum. Şu fırsatçılara el atılsın artık.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Tamam bir dakika.
Doları ve Euro'dan bağımsız olacağız.
Üreteceğiz değil mi abi?
Nasıl olacağız? Size açıklayacağım.
Üretim yaparak
Bak,
nasıl yürüyor bacım?
bağımsız olacağız.
nasıl olacak size söylüyorum.
İthalat yapmadan bağımsız.
Tayyip'in şu anda dünyada 193 ülke var bağımsız. Tayyip'in arkasında 70 tane ülke var. Yeni para birimi getiriyoruz. Altın kişi başı üzerinden dolar ve euroyu adımızdan atıyoruz. Almanya'da bir adam hiçbir iş yapmamış. Dışarıda kasa kasa bira içiyor. Adamın maaşı 1250 lira. Buraya gelse 5 yıldız otelde tatil yapar. Doktorum tatil yapamıyor. Aynı kişi Türkiye'deki...
Sen de git o zaman orada tatilini yap.
Bir dakika. Bir dakika, asgari ücret yapan buradaki vatandaş niye Almanya'ya gidemiyor? Bunun sebebi dolardır. Dolar ne zaman yapıldı? 1948'de herkes imza attı. Şimdi artık kaldırıyoruz. Bu imza atılırken 70'e kadar 70.
Ya burada siyasi tartışmamız yok bizim.
Bak 70.
Biz şu an geçim sıkıntısı.
Bakınız.
Biz siyasiden bahsetmiyoruz. Geçim sıkıntısı, geçim sıkıntı.
Hayır. Siz Türkiye'yi sırf Tayyip'in üzerinden Türkiye ülkesi olarak göremezsiniz. Öyle bir şey yok. Öyle bir mantık da yok.
Hayır, biz geçim sıkıntısı için yapıyoruz, tamam mı kardeşim?
Bak.
Bak sen
Ben de
Abla geçim sıkıntısını Tayyip yapmıyor ki.
bir abisin, ben bir bayanım, tamam mı?
sana diyorum ki Tayyip şu anda 15 bin sana verseydi ne olacaktı?
Ne?
Gene geçim olmayacaktı.
15 bin
Gene
Tayyip mi yapıyor?
niye olmayacaktı?
Geçim sıkıntısı.
ben sana bir ayakkabı 1 milyar, 1 milyar.
Ha biri daha geldi dur. Geçim sıkıntısını Tayyip mi yapıyor?
15 yapsaydı ne olurdu?
Bir ayakkabı 1 milyar.
Tayyip yapıyor söyle bana bacım.
Ben kardeşime bak, yazlık ayakkabı giyiyorum.
He? Fırsatçılar yapıyor.
Bunun sebebi yurt dışı.
Bunun sebebi ne?
Ülkemiz fırsatçı dolu ablacığım. Ülkemiz fırsatçı dolu bizim.
Tamam abi, ablacığım teşekkür ederim.
He.
Bir saniye.
Bunun başı neden Erdoğan'dan dolu?
Olabilir Allah aşkına.
Neden Erdoğan'dan?
Evet. Ulaş.
Neden Erdoğan'dan? Tayyip Erdoğan dedim. Ha gel abicim. Tayyip Erdoğan dedim adam üstüme yürüdü.
Ben mi yürüdüm?
Kamera orada.
Tayyip Erdoğan dedim adam üstüme yürüdü.
Ben mi yürüdüm üstüne?
Üstüne yürümedi abi.
Tayyip Erdoğan. Dur abicim dur.
İkiniz de Üstümüze yürümedi.
Bak Tayyip Erdoğan diktir.
Sana sarıldı adam.
Abi sen tut kamerayı. Tayyip Erdoğan sen dik durduğu sürece bunlar böyle bizim üstümüze yürüyecek. Ha, Tayyip Erdoğan dik duracak. Allah başımızdan eksik etmesin. Ablacığım ablacığım. Ha. Böyle bir lider olduğu sürece kimse bizim için bir şey yapamaz. Şuna bak ya, herkes rahatlık içerisinde ya. Cebinde kaç paralık telefon var senin?
Ya vallahi parayı, bu telefon bozuk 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 bozuk.
Her şeyi Tayyip Erdoğan yaptı. Her şeyi Tayyip Erdoğan. Ya eline telefonda mı Tayyip?
Kim yönetiyor?
Sana Tayyip Erdoğan telefonu kim alacak?
Soruyu bekliyordum. Cebindeki telefonu çıkarır mısın? Arkadaş bu soruyu sordu. Onların arasına katıldı. Normalde bunu soranlar 70-80 yaşındaki amca dedeler.
Abicim herkes istiyor ki kiramı Tayyip Erdoğan versin.
Gerçekten helal olsun.
Abi kimse öyle bir şey istemiyor.
Ekmeğimi Tayyip Erdoğan versin. Ablacığım halk ekmeği açtı değil mi? Dur abi halk ekmeği açılan halk ekmeği fabrikası nerede abi? Söyle bana.
Tamam da insanlar
Allah Allah. Ya sen bana konuşsana.
Her şeyin en iyisine layık. Evin de en iyisine layık. Telefonun da en iyisine layık.
Halk ekmeği fabrikası açtınız ya. İmamoğlu açtı ya. Nerede abi? Açılmamış halk fabrikası. Nerede abi bu halk fabrikası?
Ben görmedim.
Ben görmedim. Nerede abi? Nerede?
Ya şimdi
Abi fabrika açtınız dediniz ya.
Ücret 5000 TL.
He?
Ev kiraları 5000, 6000, 10.000 TL. Sen nasıl ekonomi?
Ya Tayyip mi yapıyor bunu abi? Bunu Tayyip mi yapıyor?
Ev kiraları neden
1000 TL olmuş ya? 1000 TL olmuş.
Ne?
Güzel kardeşim. 1000 TL olmuş ya.
Abi bu Tayyip'in suçu mu?
Suçu ya.
Abi evine bir daha. Bir dışarıda cam olsa camına Tayyip'ten bilecek.
Abi evine cam taş atsanız Tayyip'ten bileceksiniz ya.
Ve 10 milyon Suriyeli gelmiş.
Abi,
Bu da mı Erdoğan'ın suçu değil? 10 milyon Suriyeli geldi. Afganlar geldi.
Ne yapsın abicim?
Baba.
Abi adam göndermeyeceğim demiyor ki, göndereceğim diyor abi.
Dedi Suriyeliler bizim ülkemizde kalacak. Kim dedi göndermiyor? Şaka mı yapıyorsun sen?
Vatandaşlık da verdi. Yarın bir gün onlar oy da verecek kardeşim. Kim kazanacak? Gene Tayyip Erdoğan gene kazanacak.
Vatandaşlık verdi. Abinin dediği gibi onlar yönetecek olan affedersin bize oluyor.
Oy atarken var ya masalar şeyleri sandıkları attığında bir kontrol etsin kimliklerini. Kim veriyor?
Ne oluyor bize? Siz yaşamıyor musunuz?
Gençler ne istiyorsunuz?
He? Siz yaşamıyor. Siz ne istiyorsunuz onu söyleyeyim bana.
İyi bir yaşam istiyoruz.
Zam vermesin, asgari ücrete de zam vermesin istemiyoruz. Tamam mı? Marketleri de kontrol edilsin, her yerde zam. Bıktık artık yani ya. Ben anlamadım ya. Rahat bir hayat istiyoruz ya. Başka bir şey istemiyoruz ki.
Ülkeyle bir sorunun var mı?
Var. Abi zamlardan şikayet.
Dur, ülkeyle bir sorunun var mı? He?
Zamlardan şikayet.
Ablacığım Tayyip, abicim her şeye zamları şikayetçisin de hepsine Tayyip yapmıyor.
Abi.
Asgari ücret kardeşim.
Abi
Ondan sonra ne oldu? Her şeye zam.
Abi tarım kooperatif marketi var ya. Oraya git abicim, oradan alışverişini yap.
Pahalı orası. En pahalı orası.
Abi geçen ben alışveriş Abi ben oradan yapıyorum.
75 80
Marketlerden daha pahalı.
Seçime yakın daha fazlasını yapacaklar bunlar. Bilinçli yapılıyor. Seçime yakın daha fazlasını yapacaklar.
Ablacığım ekonomi sıkıntılı. Herkes görüyorsun, herkes mağdur. Yani hep zam zam zam. Yani herkes sorsan zam. Şimdi bir ev kirası 2,5 liraydı. 2,5 lira ne oldu? 4,5 lira, 6 lira oldu. Yazık, günah değil mi?
Marketler yapıyor diyor.
Marketlerde bir yumurtayı alıyorduk.
Fırsatçılar yapıyor.
Evet, fırsatçılar. Marketçiler de yapıyor. Devlet her şeyi zam yaptı. Verdiklerini geri aldı. Kaşıkla verdi, kepçeyle geri aldı. Olmaz ki böyle. Yani biz bu şeylerden memnun değiliz. Şimdi bir de şey var. Kadın hakları var. Bu kadın haklarını kaldırsa daha güzel olacak. Kadın hakları var şu anda. Bir dakika ablacığım. Bir dakika, ekonomi de ben bundan yaysın ama şimdi televizyonda söyleyecek. Şimdi ablacığım kadın hakları var. Şimdi kadın haklarını kullandığından dolayı şu anda ben kendimle mağdurum yani. Biliyor musun?
Nasıl abi, ben kadın hakları derken anlamadım.
Şimdi ablacığım bak, ben kadın haklarını verdi. Kadın haklarını verince ben şu anda mağdurum. Neye mağdurum? Bir dakika ablacığım, ekonomi. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika abicim, bir dakika. Kadın hakları diyorsun da şimdi dokunmamazlığı verdi. Şimdi uzaklaştırma kararını verdi. Şimdi çocuğumuzu göremiyoruz. Bir sene 3 aydır çocuğumuzu göremiyoruz. Dinliyorum.
Biz başka meseleyi konuşuyoruz.
Yok yok, kısaca bunu vereceksiniz ama bunu da yaymanızı istiyorum ya.
O senin kişisel meselen.
Size rica ediyorum ama. 3 aydır, 1 sene 3 aydır çocuğumu göremiyorum. Mahkeme kararıyla da gidiyorum, kağıdımı veriyorum. Ama sürekli yok tehdit etmiş, yok hakaret etmiş, yok dövecek, yok öldürecek süresini sürekli şikayette bulunuyor. Bir dakika ablacığım.
Abi da mı Tayyip yaptı abi?
Bir dakika.
Abi onu demiyor ki.
Yo ben yaptım.
Sen her şeyi Tayyip diyorsun. Adam kendi derdi.
Diyorlar ama
Bak.
Bak beni dinleyin.
güzelim öyle değil. Ablacım, ablacım şu kamerayı.
Dedi ki kendi...
Şimdi
Abla sen kamerayı eline almışsın. Habire böyle yapıyorsun.
Son bir şey söyleyebilir miyim hanımefendi?
Abi ne yapayım? Her bir yandan konuşuyorsunuz.
Son bir şey söyleyebilir miyim?
Ne yapabilirim?
herkesin bir sıkıntısı var.
Ben bir arkadaşlar bir saniye.
Açıklıyor, o da yayacak yani.
Ben bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak Erdoğan'ı sevmiyorum.
Buyur abi.
Sevmek zorunda değilim. Ekonomi berbat.
Tamam abi, onu anladık.
Ekonomi berbat. Ekonomi berbat. Erdoğan'ı değiştireceğiz. Burada CHP'li arkadaşlara, Devalı arkadaşlara, HDP'li arkadaşlara, diğer altılı bütün muhalefetçi arkadaşlara sandıklara sahip çıkın arkadaşlar.
Keşke yapsın, Erdoğan yapsın.
Sizin de son
Kimin oy verdiği önemli değil, kimin oyları saydığı önemli. Biz oy veriyoruz, akşam televizyonu açıyoruz. Son dakika Erdoğan %50 bile kazandı. 20 yıldır böyle. Bu seçimde sandığa sahip çıkacağız. Muharrem İnce sandığa sahip çıkmadı. Cumhurbaşkanı seçiminde kaybetti. İmamoğlu sahip çıktı, kazandı.